Başladık. Heh, başladık tamam.
İşte ben kuzeniyim. Hepinizle beraber size ne açtığımı göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız.
Bu arada bunu açtım. Bunu açtım, bunu açtım, bunu açtım, bunu açtım. Şu an ben oynadığım için bunu açacağım. Bunu oynayacağım. Açılmıyor.
Allah heh.
Ay ne kadar tatlısın sen. Kaldık gördün mü? Ne kadar akıllıyım. Hepsi basayım. Basmayayım. Artık korkar bir insan kaldın biliyorsun değil mi? Deprem oluyor 7.2. Bak ben kurtarıyorum bak seni de.
Deprem oldu.
Hadi yürü. Şimdi kaçacaksın. Sağ ol. Teşekkür ettiğin için. Sen bir teşekkür eder. Bu neymiş? İnsanlara kargo gelmiş. Almamışlar.
Biz bir dairede miyiz? He, biz bir daire evindeyiz.
Niye bu kadar çöp var?
Arkadaşlar sonra ben oynayacağım video bir dakika olur işte, bilmiyorum.
Kapat hangisi? 51 saniyede olur yani. Ay ben girmedim. Dur, niye kapatıyorum? Kalacak dışarıda. Bunların nerede olduğunu biliyorum. Bir tanesi şuradaydı. Şimdi şuraya koyayım. Bir tane de şurada vardı ya. Kalk git. Canım sıkıldı şarkı aç.
Bir tanesini de hatırlıyorum. Bir tanesi de en zor yerdeydi.
Evet. Ben burada da var.
Ama bununki yok. Bununki piyano müziği değil. Evet.
Ama bu başka bir şey. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, oyunda bug'lar olabilir çünkü.
Çocuğum nereye gidiyorsun? Oyun kendisi bana karpuz vermiş.
Hı.
Yastık. Buzmuş yastığıymış. Yani çöpleri karıştırayım.
Çöplerden max içecekler dökülmüş böyle.
Yiyecek yemek yiyen yok galiba.
Bu arada o şey bölümde ölürsen bana veriyorsun.
Gitarım al senin.
Ay, evet.
Ben.
Piyano görev piyanoyu çal.
Gitarım al senin olsun. Çocuğum ne yapıyor burada?
Ha, doğru.
Ha burada var bir tane. Şurada çorap.
Görevin sana göstereyim istiyorsan.
Biliyorum görevimi biliyorum.
Hı hı.
Çocuğu.
Hadi.
Piyano çalacağım ama daha bir kartlarını bulamadım burada. Bu ne? Ne yazıyor burada?
Neymiş?
Alice bu yaratıcı ateşi canlı tut baban XX'ler. Benim aşkım XXX kaç güzelim kaç.
Alice kim acaba?
Ana harbiden sen kanal kursan ya. İyi videolar gelir.
Gelir.
Hı.
Ama izin vermezler işte. Benim aşkım. Bir tane daha var. Onun nerede olduğunu biliyorum. Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Ben göstereyim mi?
Ha hatırladım tamam. Çorap niye pizzanın üstünde neyse. Ya bak şuralarda bir yerdeydi.
Bu arada bu kimin evi?
Başka birine bu girin ha burada.
Bu mu?
Senin işin yok Allah Allah evet bu.
Ha. Otur ve çal. Piyanoya doğru.
Ali okuyamam. Harbi.
Acil durum düğmesi. Gizli anahtara bas.
Buraya gir.
Burada eğiliyorsun.
Buraya biliyorum da buraya girmek istemiyorum. Ya şimdi başıma bir şey gelecek korktum. Çekiç. Çekiç nerede burada?
Çekici. Çekici al.
Kırayım.
Hani. Ha.
Bir yarım oynadım ya.
Al. Çekiç ne? Ha.
Bunu bulacağım bu sefer canım sıkıldı.
Kırman gerekiyor diyor. O zaman çekiç.
Hepsini kıracağım canım sıkıldı.
Hı.
Kitap. Kitap çok zeki galiba bu arada. Ya son bir tane daha kalmış.
Tamam.
Gazmur. Yaklaşmak istemiyorum.
Bebeğin nefes. Kayıt ninnisi. Demek ki bebek bununla ninni söyleyecek. Bebeğin de zevkleri bir başka ya.
Bebek ninni söylemeyecek ki.
Evet.
Onu çağıracağım uyuyacak.
Bebeğin de zevkleri başka. Elinden anahtarı alacağız, ondan sonra gideceğiz. Bu evden yolunu tutup gideceğiz artık.
Hah ağzına sokacağım bunu sana.
<laughs>
Uyu sen uyu uyu. Uyu uyu uyu. Uyusun uyu. İyi uyuyacaksın. Evime gideyim.
Buradan gitmiyorduk en son. Hani o yan taraftaki kapı, kapalı kapı vardı ya.
Buradan gidiyorduk.
Hem buradan en son galiba bebek canavarı. Aha, en riskli bölüm.
Çağırmak ister misin?
İlerle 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 ilerle.
Buraya binmek istemiyorum.
Asansörü çağır.
Çağırmasam?
Ay, reklam çıktı zaten.
Ha, tamam.
Ha, asansörü çağır.
Tamam bundan sonra Ahmet'e devrettim.
<laughs> Gidebilir mi? Başka bir yol yok mu ya?
Ben korkmadım.
Ya hayır, başka bir yol yok mu? Niye buradan gideceğim illa, neyse.
Ben korktum. Ahmet'e devrettim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet burada kuzenim.
Evet.
Babaannemin abisinin torunu.
Şimdi böyle diye bir tane canavar gelirse şaşırmayın.
Bak burada bebek kafası var yani.
Evet, böyle diye bir tane canavar gelirse şaşırmayın ve korkmayın.
Gelin. Biraz korkutucu bir eksiklik.
Kapıyı açmasam olur mu? Uy. Ne tatlı bir bebek.
Aşırı tatlı, inanamazsın.
Uy. Kaç kaç kaç. Kaç.
Aşırı tatlı, inanamazsın.
Arkamızdan gelmiyor değil mi?
Geliyor.
Ha, yok gelmiyor. Ha, buradan sonra gelecek artık.
Aa, elektrik şeyi.
Evet. Bunu
Tamam ben biliyorum bunu. Ben yap.
da yap, ondan sonra bende.
Tamam. Burayı biliyorum. Kapıyı da kapatmasan iyiydi arkamızdan tabii. Arkadaşlar bakın şimdi burada bir tane bozuk para var. Onu alıyorsunuz. Bakın. Ay, şifreyi hatırlıyordum ben. Şifreyi unuttum. Neyse. Bunu.
Oğlum burada şifre mi vardı?
Evet, bebeği oraya koyacaktık. Şifre burada yazıyordu. 17. Son harfi 17. Bir dakika. Tamam. İlk şifreyi bulmuyorum. Daha sonra bulmuş. Tamam. Bir dakika, bozuk para. Şimdi burayı açayım. Ben bunu biliyorum.
Ondan sonra bebeği bizi rahatsız ediyordu. Bebeği oradan atıyorduk, doğru. Onu da takacağız ve sinir bozucu bebek bizi rahatsız edecek.
Benim tabletimin şarjı bittiği için bu videoya devam ettik.
Şarjı bitmeseydi
Etmeyecek.
kanalın adı acaba ne olsa çekersek bir gün.
C. Videonun adını da koyacağız burada.
Bu arada burası böyle değildi.
Arkadaşlar ben bebeği...
Burası çok değişmiş.
Yok böyleydi.
Evet, böyle değildi işte.
Bebeği neden sevmiyorsun diye sordunuz. O yüzden. Bak sigortam yandı ya. Şimdi hele sen.
Şimdi ne yapacağız? Ha, sigortayı yeniden şey mi yapacağız?
Bak çocuk. Tamam sigorta gel.
Bence çocuğa
Sigorta gerekmiyorsa sen sigorta durursun yani. Aa biliyor değil mi şey? Burada otur yaramazlık gel.
artık ben alabilir miyim?
Bir dakika bu benim mi? Korktuğum için sana verdim. Bir dakika burada da şifre var.
Bundan sonra full ben.
Tamam. 47. Tamam. 43'müş pardon. 47 diye okudum.
Hacı, 7 saat sürerse kusura bakmayın.
Açtım.
Şimdi bebek neredesin?
Arkadaşlar ben bu eskiden Cat Davet'ini oynadığımda bu şifreyi 55 saat daha önce çözdük. Video izledik. Bütün videoları izledim. Hepsini attım. Ağlama. Ağlama oyna.
Oh, sonunda ya şu bebekten C2.
Ben oynuyorum bu arada arkadaşlar.
Evet.
Adım Esma bu arada. Kanala abone olun ha, unutmayın.
Evet, Esma'nın maalesef kanalı yok.
Olmasın. İstemiyorum. Aa, bunda vardı. Ben niye pembe para harcadım? Neyse burada bebekte hala şüphelenirim. Ama hiç sesi de alamadım.
Mavi sigorta. Ya niye kırmızı sigorta bir yerde yok da illa koy o şeyi atarak
Elektrik çarpacak ya.
düzelttik.
Kapı buradaydı.
Zaten şey olmamış mıyız? Sigortayı yapmamış mıyız?
Yaptık yaptık ama al al al.
Sigortayı yerleştirmemişsin.
Yerleştirdim.
He.
Açmışsın. Kapıyı açtım ben. O kovalayacak.
Ya senin
Gitti. Kaç kaç.
kaç. Kaç, arkama bakmadan kaç. Kaç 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 kaç. TV'lere bakma falan diyecek şimdi. Bas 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 asansörü çağır. Hayır. Hayır. Hayır.
Bakmıyorum.
Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Asansör çağır. Çağır asansör. Asansör.
İyi geceler. Tamam sende sıra. Hadi sen de.
Allah Allah. Hocam asansörü çağır.
En zor bölüm.
Asansörü çağır. Ne olur asansörü çağır.
Bu arada en zor bölümü Ahmet'e verdim.
Asansörü çağır. Ne olur.
Tamam iyi geceler, iyi sabahlar.
Açalım. <laughs> Asansörü, ya asansörü çağır. Aşağıya mı basacağım? Asansör bozulmuş. Ha buradan gidecekmişim, anladım. Asansör zaten bozukmuş.
Evet.
Lan sarı anahtar. Lan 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 lan.
Aa, sen Roblox'un hala çalışıyor mu?
He ya, oynamıştım, çalışmıyor hala. Ya bu ne biçim ana?
Çalışıyorsa, eğer çalışıyorsa diğer videomuz Roblox olabilir. Bir dakika ver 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 ver.
<laughs>
Aa, bunu yapmak bu kadar mı zor muydu?
Kanka hemen. Eyvah arkamızdan geliyor ya.
Öldürecek bizi. Tamam bana ver, bana ver. Aç bana ver. Allah Allah Allah. Kap.
Oh ha.
Şimdilik ama. Kaç kaç kaç.
Önümüze çıkacak öyle.
Kaç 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 kaç. Önümüze çıkacak biliyor. Ay önüm. Uğraşamam. Kapat kapat.
Oh. Bu kadarmış, yoruldum için.
Çok çok.
Bu neydi?
Sonraki bölüm mü? Galiba artık son bölüm. Reklam çıktı.
Arkadaşlar reklam çıktı. Ses kapat.
Oğlum. Bu ne biçim bölüm?
Kapat. Kafa topu.
Aynen. Bu sefer kıyafetlerden yok, aynı kıyafet dursun. Çıkış.
Bu sefer sen çek işte.
Artık son bölüm galiba. Bilmiyorum artık son bölüm mü?
Bölüm bende.
Evet bu el sende.
Korkarsam onda. <laughs> Bir şeyleri bekliyor. Bak. Hayır ya, bu bölümü sevmiyorum. Bu ay tuvalete gidiyorum. Ben da. Neyse.
He, bu bölüm evlerin ters olduğu bölüm.
Ellerin ters olduğu bölüm değil. Evet.
Ama evet ev ters.
Ters ters. Anne.
Ondan sonra yine bebek delirecek ve kovalamaya başlayacak bizi.
Maalesef. Aa, pardon öptüm çocuğu. Bak çocuğum seni böyle anlaşamayız. Sen ne? Biz şöyle kapağı indirelim. Böyle anlaşabiliriz. Ama temizlenmiyor musun abi? Bak ben kadar zekiyim. O yüzden buraya koyacağım. Bu arada düşersen gününe giderim ama.
Bebek çıldırma. Bir biberonu al.
Ya bak genel tutuşturuyorsun.
Bebek. Biberon almadan önce sana şöyle bir tane şiddet uygulam. Ay, güzel bir şey uygulamak istiyorum. Tamam. Dur bir dakika. Tamam. Üstünde ezdiğime göre. Bebek biberonunu getirdim. Biberon.
Tamam bana verebilirsin tamam.
Aa.
Ondan sonra şimdi.
Aa. Bir şey gördüm.
Bir dakika. He. O bazen tabletinde olabiliyor ya, mavi bir şey işte. Ha.
Dur ben. Ay kafa. Aa, kafanı kırdım. Özür dilemiyorum. Altını değiştirmemiz lazım. Bez parası çok. Ay düştü. Suyu niye kapattın?
<laughs>
Ama su faturası da çok. Su faturası daha çok. Git şimdi sen oraya.
Video kaç dakika olmuş? 16 dakika.
30 arka. Tamam ucuz daha. Ucuz ne ya? Tabii daha çok var. Ucuz. Parayla kafayı bozmuşuz. <laughs> Çocuk.
Bence öyle değiştir ya, bir şey olmaz zaten.
Dur dur dur. Bir şey yapacağım. Çocuğu alamıyorum.
Allah bak ya bak.
Neyse orada kalsın işte, korkutmaz.
Bak olmadı değil mi? Bak olduysa yani. Bebek.
Sen şimdi yemedin mi naneyi?
Burada
Sen şimdi yemedin mi naneyi?
Burada istersen bana ver çünkü <laughs> hani korkunç şeyler artık burada yaşanmaya başlıyor.
Yok yok olsun.
Bebek artık deliriyor.
Anahtar mı basıyorum ya?
Evet. Tamam. Bir dakika. Hep ben bu bölümü anladım bak. Hep aynı şeyleri soracak. Bak. Hep niye aynı şeyleri soruyor biliyor musun? Çünkü buradan kaçmamız için. Mesela anahtar var ya. Şu anahtarla yukarı katı açacağız. Bence. Buralardan çünkü biri yani kesinlik.
Aslında söyledim şimdi.
Evet.
Tam ver.
Hep aynı bölümleri isteyecek.
Hayır istemeyecek. İyi izle. Sen burada değildin. Anahtarı mı istiyorsun?
Ha, buradan kaçmamız için.
Şunu izle. Buzdolabı alacağım. Buzdolabının içinde boşluk olacak. Kapı kapanacak. Kapanmadı.
İşte hep aynı bölümleri soruyor. Kanka ben buradan sonrasını gerçekten biliyorum.
Bir dakika dur.
Yok.
Hayır. İzle. Ha burada. Pardon burada değildi.
Bundan sonra bana ver.
Hı.
Artık düzgünce şu bebeğin. Evet arkadaşlar, biz oyunu bitirmeye geldik. Yok olmadı bu sefer. Oraya gitmem lazım. Ay, bebeğin yanına yani.
Aa. Çünkü burada başka bir şey olacak. Olmadı. Bebeği alt değiştirme masasına götürdüm. Değiştirdim.
Bakma oğlum. Tamam.
Al şu bebeğinden.
Ya ben artık kaçacağım ya bu evden. Kapı kilitli mi? Oğlum bir dakika. Ben biliyorum bu evden nasıl kaçmayı.
Televizyon izle.
Oyuncak bir daha.
Nasıl?
Ruh burada. Bak.
Kanal değişti.
Bak öyle değil, ruhu değiştireyim mi? Ruh bulayım mı sen de? Bir yerde ruh gördüm.
Bir yerde mi? Heh.
Hı hı.
Nerede?
Neredeydi? Şuradaydı. Ha, tamam. Mutfakta.
Ruh mu gördüm bir yerde?
Gördüm.
Bence bu sefer ne yapalım biliyor musun?
Bir dakika, ruh geldi burada. Eskiden vardı yani.
Ha. Şey yapak mı? Ben kendimden tost yapacağım ya. Bu bölümü hiç hatırlamıyorum. Ne yapıyorduk? Kendime ben tost alacağım. Ha. Bebeğe tost ekmeği yedireceğim. Bu arada şu anahtarı ne yapacağız? Burada bir tane anahtar kaldı. Yoksa asansörün mü bu anahtar? Bebeğe alt değiştir. Bebeğe. Burada hep aynı döngü olacak sebebimiz.
Arkadaşlar bence videoyu bitirelim.
Bence bitirme. Allah, bir şeye girdim de.
Bir dakika versene.
Bitirmeyelim.
Bir şey yapacağım.
Ha.
Ay, oyundan çıkayım iki dakika.
Devam et bas. Hayır.
Oyundan çıkayım iki dakika.
Ha.
Oyunu dur bir dakika çıkayım mı oyuna?
Ya çıkma çıkma. Oyunu durduralım o zaman.
Yok korktum ya.
Durduralım.